Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ay canım benim, ay canım benim, canım benim. Oy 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 ne güzel maşallah maşallah. Oy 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 oy. Şirinliğe bak, şirinliğe bak. Bir hayvan hikayesi şöyle. Hayvan hikayesi şöyle. Ee, insanoğlu demiş ki ey hayvan, yer, içer, sıçar, kahveye gitmezsin, kumar oynamazsın, ne işe yararsın demişler. Ee, insanoğlu e, maalesef hayvanın kıymetini anlamamış. Hayvan demiş ki ey insanoğlu, o dolabı aç, etin benden, suyun benden, sütün benden, köften benden, her şey benden, yaktığın tezek benden ve beline bağladığın kemer benden, ayakkabı benden, benim demiş gemiklerim işe yarıyor. Senin ne, sen ne işe yararsın demiş. İşte hayvanlarımızın e, ne kadar kıymetli olduğunu, insanoğlunda ne kadar verim verdiğini bir düşünün. Bakın süt sürer, çürür, yoğurt yapılır. Yoğurt bile en güzel malzeme. Maşallah. Evet, yolunuz açık olsun. Artık siz bu akşam misafirsiniz. Ee, artık melekler olacaksınız. Biz de ileride şahitlik yapmak için dedim ziyaret edeyim. Maşallah, maşallah, ay maşallah, çok güzel. Bereketli olsun. Abi çok güzel.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.